Bugün burada Doğu Türkistan Türk Devleti'nin kuruluş yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunmaktayız. Doğu Türkistan Türk Devleti'nin kuruluşunu kutlamak için şu anda beraber olduğumuz arkadaşlar. Öncelikle Doğu Türkistan Türk Devleti Cumhurbaşkanı Abdülveli Bugrahan, Irak Türkmenleri Türkiye Temsilcisi Muhammed Ali Moban Bey, Suriye Türkmenleri Temsilcisi Türkmen Derneği Başkanı Sayın Ali Çelik Bey, Afganistan Türkleri Türkiye Temsilcisi Sayın Seyit Sadat Bey, Osmanlı Seferberlik Halk Harekatı Teşkilatı Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Sayın Eyüp Özbek Bey. Hep birlikte toplandık ve bir e, basın açıklaması açıklayacağız. Ama bundan önce arkadaşlarımızın hepsine tek tek söz hakkı vermek istiyorum. Buyurun başkanım.
Doğu Türkistan Türk Devleti yıl dönümü hayırlı ve uğurlu olsun dileklerimi en içten bir şekilde sunarım.
Buyurun başkanım.
Bugün Doğu Türkistan Cumhuriyeti kuruluş yıl dönümünde Ankara'da Vatanseverler Federasyonu Genel Merkezi kardeşlerimizle toplandık. Doğu Türkistan için bizlere destek veren, yanımızda olan tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun diyorum. Doğu Türkistan kuruluş yıl dönümü, Doğu Türkistan davası, Doğu Türkistan meselesi sadece Doğu Türkistanların meselesi değil. Bizlerin aynı kandaş olan, dindaş olan, bizlerin aynı kan taşıyan tüm soydaşlarımızın, tüm kardeşlerimizin meselesi. Bugün Türkiye'de kendi vatanımız Doğu Türkistan'da, Doğu Türkistan kuruluş yıl dönümünü kutlayamadık için, Çin zulmü, Çin işkencesinden dolayı Türkiye'de Doğu Türkistan'ın kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Bunun için bizlere yol açan Türk devletine, Türk vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Doğu, bugün Doğu Türkistanların düğün günüdür, kutlu günüdür. Doğu Türkistan ordusunun bugün şeref kazanan gündür. <clears throat> Şu yüzden bugün Doğu Türkistan Cumhuriyeti kurmuş olan Sabit Damullam liderimizge hem Doğu Türkistan ordusundaki askerlerimiz hem Doğu Türkistan şehitlerimizge <clears throat> teşekkürümü sunuyorum. Ben şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Tüm Doğu Türkistanlar adına yanımızdaki tüm dindaşlarımıza, tüm soydaşlarımıza, tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Ekran karşısındaki hem dünyanın her yerindeki otuz beş milyon Doğu Türkistanlar adına cümlenize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Buyurun başkanım.
Doğu Türkistanlar Türk Devleti olaraktan kuruluş yıl dönümünde e, toplanmış bulunmaktayız. Doğu Türkistanlar bildiğiniz gibi e, Çin zulmü altında bulunduğundan dolayı halen de daha Çin zulmünün devamında hareketlerine devam ettiklerinden inanılmaz derecede bir baskın durumunda şu anda. Doğu Türkistan'da yaşayan Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin bu kutlu günü kutlu ve mübarek olsun inşallah.
Kendilerine hayatlarında başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun Sayın Başkanım.
Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Ben Afganistan Türkmenler adına buradan Doğu Türkistan kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek için bu toplantıya katıldık. Biz Afganistan Türkmenler olarak her zaman Türkmen kardeşlerimiz, Doğu Türkistan, Azerbaycan her kardeşlerimizin yanındayız. O anda Afganistan Türkmenler adına Doğu Türkistan kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Doğu Türkistan'ın acısı bizim acımız, Doğu Türkistan'ın sevinci bizim sevincimizdir. Biz her zaman kardeşlerimizin yanındayız. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Doğu Türkistan Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin de acılarını, zor günlerini paylaştığımızı, İnşallah iyi günlerde buluşacağımız günleri sabırla beklediğimizi belirtmek istiyorum. Allah razı olsun, yolumuz açık olsun.
Sayın Başkanları dinledik. Ortak basın bildirimizi okumak istiyorum şu anda da. Bugün Doğu Türkistan'ın kuruluş yıl dönümü ama hala Çin zulmünde olan bir Doğu Türkistan'dan bahsediyoruz. İnsanlığın başlangıcından beri kadim Türk yurdu olan bugün Doğu Türkistan dediğimiz bölge on sekizinci yüzyılda Qing Hanedanlığı tarafından Sungar Hanlığı yenilerek ele geçirilmiş, bundan sonra da günümüze kadar Çin kontrolünde kalmıştır. Bölgede Çinlilerin azınlıkta, Uygurların ve diğer Türk ve Tungus halklarının çoğunlukta olması sebebiyle özellikle Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra Mao'nun sözde geri kalmış azınlıkların aydınlatılıp yeni sosyalist yapı içerisinde işlevsel proleterlere dönüştürülmesini hedefleyen fakat gerçekte bir etnik manipülasyon doktrini olan ulusal mücadele teorisi kapsamında bölgenin etnik yapısını ve kültürünü değiştirmek ve tahrip etmek için Çin Komünist Partisi sürekli olarak çalışmalar yapmaktadır. Konsantrasyon kamplarının ve doğum regülasyonlarının da dahil olduğu bu çalışmaların birçoğu sözde sosyalist ideallerle çatışan Nazilerin gerçekleştirdiği uygulamalardan çok da farklı değildir. Bu etnik faşist uygulamalar dünya kamuoyunda sürekli tepki görmekte fakat yeterli yaptırımlar uygulanmamaktadır. Sözde uluslararası proleter kimliğini oluşturmayı hedefleyen Çin, sadece Uygurlara ve diğer Türklere değil, aslında anavatan Çin kültürü de dahil tüm kültürlere ve etnik gruplara oldukça düşmanca yaklaşmakta, onları yok etmekte. Sincan'da yaşayıp Türk olmayan Müslümanlar, Çin'in kuzeyinde yaşayan çeşitli Türk ve Tungus halkları da Çin tarafından asimile edilmektedir. Çin'in çalışmaları birbirine eşit proleterlerin yönettiği bir sanayi devleti değil, kendisine karşı koyamayan komşularını yutarak beslenen, büyüyen, demir yumrukla yönetilen, bilgi ve konuşma özgürlüğünün olmadığı, devlet eliyle antik Çin kültürü dahil Tüm kültürlerin tahrip edilerek oluşturulmuş yarım yamalak yapay bir kültür dışında hiçbir kültüre tahammülün olmadığı, bağnazlığın resmi ideoloji olduğu ucube bir makine devlet yaratmayı hedeflemektedir. Vatanını Sevenler Federasyonu olarak kalplerimizin Doğu Türkistan'la Türk kardeşlerimizle olduğunu, acılarını hissettiğimizi, Türk devletlerinin bu zulme sessiz kalsa da dünyadaki bütün Türklerin bu acıyı hissettiğine eminiz. Doğu Türkistan dahil tüm esir Türklerin ve insanlığın kurtuluşunun Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözlerinde olduğuna inanıyoruz. Ben her şeyden önce bir Türk milliyetçisiyim. Böyle doğdum, böyle öleceğim. Türk Birliği'nin bir gün hakikat olacağına inancım vardır. Ben görmesem bile gözlerimi dünyaya onun rüyaları içinde kapayacağım. Türk Birliği'ne inanıyorum. Onu görüyorum. Yarının tarihi yeni fasıllarını Türk Birliği ile açacaktır. Dünya sükununu bu fasıllar içinde bulacaktır. Türk'ün varlığı bu köhne aleme yeni ufuklar açacak. Güneş ne demek, ufuk ne demek o zaman görecektir. Bizler Türk Birliği'nin en yakın zamanda kurulması gerektiğine inanan Türkleriz. Ne mutlu Türk'üm diyene.